Devam edelim. Ee, önemli bir sorunla, bir süredir devam eden bir sorunla devam edeceğiz. Aslında bir süredir dediğim iki yıldır devam eden bir sorun. Sağlık Bakanlığı ile medikal firmaları arasında. Ee, bu firmalar kamudan alacaklarını yaklaşık iki yıldır alamıyorlar. O rakamın on bir milyarın üzerine çıktığı ifade ediliyor. Geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapıldı ve anlaşma bakanlıkla bu firmalar arasında anlaşmanın sağlandığı, paraların ödenmeye başlandığı ifade edildi. Öyle mi? Merak ettik, öğrenmek istedik. Konuğumuza soracağız. Çukurova Medikalciler Derneği Başkanı Sayın Yücel Denizhan karşımızda. Yücel Bey merhabalar.
Merhaba Sorel Bey.
Şimdi hemen direkt olarak sorayım. E, çünkü anlaşma sağlandı dendi. Biz de okuduğumuzda demek sorun giderildi, ücretler ödenecek diye düşündük. Önce bunu sorayım. Anlaşma sağlandı mı? E, bu sorun ortadan kalktı mı?
Sorel Bey, e, anlaşma şu şekilde sağlandı. E, geçtiğimiz aylarda ortopedi ve beyin cerrahi firmalarının dernek başkanları e, Sağlık Bakanımızı ziyaret ettiler. Bu ziyarette e, halk sağlığı gerçek anlamda tedarik zinciri kırıldığı için tehlikeye girmişti. Bu ziyaret içerisinde Sağlık Bakanlığı üç milyar T L parayı tüm paydaşlara transfer edeceğini söyledi. Ancak bu söylenildiği gibi olmadı. bir milyar T L'si Devlet Malzeme Ofisi üzerinden e, sektöre dağıtıldı. Yaklaşık bir milyar T L de tüm paydaşlara dağıtıldı. Ancak ne, nasıl olduğu belli olmayan dokuz yüz yirmi milyon T L'ye kadar bir kısımda ortopedi ve beyin cerrahiye dağıtılmak üzere yaklaşık iki bin yirmi bir yılının altıncı ayına kadar olan kısmı gönderdiklerini ifade ettiler. Ancak saymanlıklardan bize listeler geldiğinde sadece ortopedi ve beyin cerrahi tarafına gönderilmediğini, yaklaşık altı yüz milyonluk kısmında vergi numaralarına özel olarak global firmalara da para transfer yapıldığını gördük. Bunun üzerine Türkiye gene
Global fir, global global firmalardan kastınız bu büyük şirketler, anladığımız kadarıyla uluslararası şirketler.
büyük, büyük, evet.
Ee, yani Türkiye'de e, veri alacakları olan e, Türkiye'deki firmaların dışında ödemeler yapılırken öncelik sırasında global firmalar da mı yer aldı? Öyle anlayalım.
Maalesef öyle oldu. Şöyle söyleyelim, bizler e, yerli KOBİ'leriz. Finansman kaynaklarımız Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bankalar, işte kredi veren e, finans kuruluşları. Ancak bu global firmaların e, birçoğu uluslararası firmalar ve bütçeleri gerçekten e, çok büyük. Yani e, neredeyse Türkiye'nin bütçesi kadar bütçesi olan global firmalar var.
Biz tabii çok şaşırdık bu olaya. Yani e, ortopedi ve beyin cerrahi arkadaşlarımıza para çıkacak diye düşünürken bu da doğru değildi işin açıkçası. Sonuçta sektör e, içerisinde ciddi bir kaosa neden oldu. Yani ödeme sırası yıllardır e, T D M S üzerinden herkesin fatura sırasına göre düzenli olarak yatıyor. E, bu sistemi e, krizi önlemek için Sağlık Bakanlığı aniden bir karar aldı ve bu kararda e, onlara öncelik tanıyalım derken global firmaların ismini de görmüş olduk. Tarihinde ilk defa vergi numaralarına özel olarak ödeme emri çıkartıldı. Bu durum tabii bizim tarafımıza ulaştı. E, vergi numaralarına baktığımız zaman sadece ortopedi ve beyin cerrahini kapsamadığını, e, global firmaların da kapsadığını görünce Türkiye'nin seksen bir ilinde sağlık müdürlüklerine ve il sağlık saymanlıklarına e, matbu bir dilekçeyle e, yapılanın yanlış olduğunu, e, usulsüz bir ödeme olduğunu dilekçelerle bildirdik. Bunun üzerine Sağlık Bakanlığı e, tüm D E F yöneticilerimizi, Türkiye Odalar Borsalar Birliği'ndeki temsilcimizi ve işte MASİAD'dan bir yönetici arkadaşımızı bakanlığa davet etti. Bu davetten sonra bu yapılan e, usulsüz ödemeyi bir nevi düzeltmek amaçlı tüm paydaşlarımıza ödeme yapacağı taahhütünde bulundu. Ve şu anda e, iki bin yirmi bir yılının altıncı ayına kadar tüm paydaşlarımız kamu hastanelerinde paralarını aldılar. Üniversite hastanelerinden de iki bin yirmi bir yılının dördüncü ayına kadar olan kısım. Yalnız basına yansıdığı gibi dokuzuncu ayın sonuna kadar olan paralarımızı henüz almadık.
Hmm.
Böyle bir parayı tahsil
Ama ama şunu söyleyebiliriz, bir ödeme yapıldı ve yapılmaya da devam ediyor. Bir plan dahilinde bu e, ödeniyor anladığım kadarıyla. Peki <clears throat> bir de şöyle bir durum var, onu sormak istiyorum.
Evet.
Çünkü e, sizin sektörünüzdeki firmalar yurt dışı ile iş yapıyor. <clears throat> Dolayısıyla döviz kuru üzerinden e, alım satım gerçekleştiriyor. Bu girdi maliyetleri döviz üzerinden hesaplanıyor. Şimdi e, dolardaki durumu, dövizdeki, eurodaki de durumu biliyoruz. Neler yaşandığını tekrar etmeye gerek yok. E, ciddi bir e, uzun sürede alınamayınca bu paralar o dönemin kuruyla bu dönemin kuru arasında ciddi bir fark ortaya çıktı. Bu fark ne olacak? Bu fark ödenecek mi firmalara, sizlere?
Şimdi benim şahsi düşüncem böyle bir paranın e, bize ödeneceğini ben şahsım düşünmüyorum. Bununla ilgili meclisten e, karar çıktı. Daha önce de e, mecliste bazı lehimize kararlar çıktığını düşünmüştük. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle e, iki bin yirmi yılı içerisinde ihaleden dövizin hızlı artışı, döviz kurunun e, beklenilmeyen düzeyde artışı nedeniyle e, Cumhurbaşkanlığı e, biz firmalara şey denildi. Yani istenirseniz vazgeçebilirsiniz, ihaleyi devredebilirsiniz. E, ya da e, ben artık bu işi yapamıyorum deyip cezai yaptırıma uygulanmadan geri çekilebilirsiniz denildi. Ancak biz bu kararnameler olmasına rağmen e, hastanelere, kamuya başvurduğumuzda, e, çünkü sorumlu olarak Sağlık Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı'nı e, sorumlu kıldı bu kararname. Hiçbir başvurumuzu, medikal firmalarının hiçbir başvurusu kabul edilmedi, ihaleye devam kararı verildi. Yani dolar altı T L iken e, aldığımız malzemeleri dolar on üç elli olduğunda zararına tıbbi malzeme vermeye devam ettik.
Ama size böyle bir hak kararnameyle çıktıysa şayet neden kabul edilmiyor? Kabul edilmemeye gerekçe ne gösteriliyor?
Ben, bizzat ben şahsım da ziyaret, e, bu konuda e, Sağlık Bakanlığı'na ve Maliye Bakanlığı'na müracaat ettim. Kamuyu zarara uğratacağımız söylendi. Olaya bakar mısınız? O zaman ben şu soruyu soruyorum. Bu kararname kime uygulandı? Yani biz tıbbi malzeme firmasına uygulanmadı. Bu kararname kime uygulandı? Hangi e, firmalar bu kararnameden faydalandı? Medikal firmalar faydalanmadığını çok net biliyorum.
Yani
Ben de kendim faydalanamadım.
yani kamuyu zarara uğratılacak bir e, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi mi çıkarılmış? Buradan o ortaya çıkıyor o zaman. Şimdi
E, öyle, öyle çıkıyor. Bakın ben elimde bir net size göstermek istiyorum. E, vatandaşlar da görsün. Biz e, şu anda paramızı aldık diye normalde sevinmemiz gerekli. Ancak yüz bin doları biz aldığımız zaman yedi yüz yirmi bin e, Türk lirasıydı. Şu anda paralarımızı ödemeye başladıklarında dolar e, bir on üç yetmiş beş, şu anda on üç seksen beş civarında. Aradaki zararımızı görüyor musunuz? Şimdi biz bu T L'leri alıp nasıl dolar alacağız? yüz bin dolar değil, elli bin dolar bile alamıyoruz bir milyon T L gibi bir rakamda.
evet,
Yani çok ciddi e, zarar kaybına uğradık. Bu zararın tanzimini istiyoruz. İki gün önce de e, gene meclisten e, toplu bir e, karar çıktı. Cumhurbaşkanlığına tekrar gönderildi. E, aradaki döviz kurlarının farklarının ödenmesi ya da ihaleden e, çekileceğimizle ilgili. Ancak bu kapsamda bizi kapsıyor mu, medikal firmaları kapsıyor mu? İşin açıkçası net olarak bilmiyorum. Biz e, medikal firmaların tamamı, gerek üreticileri gerek ithalatçıları göbekten e, döviz kuruna bağlıyız. Yani bize gelen her parayı tıbbi cihaz sektörünün sürdürülebilir hale gelmesi, zincirin kırılmaması amaçlı paramızı dolara çevirip tekrar yurt dışından ham madde ve tıbbi malzeme almak zorundayız.
almanız gerekiyor.
Ancak ancak e, şu mevcut durumda ne yapacağımızı bilmiyoruz. Aldığımız para e, yarı maliyetine düştü. Yani gördüğünüz örnek gibi yüz bin dolar almamız artık mevcut parayla mümkün olmuyor. Bu zararımızın bir an önce ödenmesi mevcut durumdan, evet, evet.
Peki gerekiyor. Ee, peki Yücel Bey, şimdi e, yüz bin dolar üzerinden örnek verdiğiniz için ben de yüz bin dolar üzerinden devam edeceğim. yüz bin dolar bu her sektör için geçerli. Mutlaka sizin sektörünüz için de geçerlidir. Bazı şirketler için çok çok ciddi yüksek bir rakam e, olduğu gibi bazı şirketler için e, tolere edilebilecek bir rakamı kapsayabilir yüz bin dolar. E, şimdi Bu zararlar büyük şirketler için e, belki bir şekilde e, hani devam edilebilir. Bu zarar zarardır ama yine de devam ediyor. Bazı şirketlerin yok olmasına, e, iflasına neden olabilecek boyutlarda da rakamlar diyebiliriz. Hal böyle olunca sorum şudur. Tedarik zincirinde bir kırılma olabilir mi? Şayet bir kırılma olursa hastanelere ve hastalara yansıması ne olur bunun?
Tedarik zinciri zaten son iki aydır kırıldı. Basına da yansıdı. Hastalar e, tedavi konusunda çok sıkıntılar yaşıyorlar. Bunun da sebebi artık cebimizde, kasamızda herhangi bir paramız kalmadı. Biz uluslararası firmalar değiliz. Bankalar bize kredi vermez duruma geldi. Kamunun ödemesinin on sekiz ay olduğunu bilen kamu bankaları dahi bize karşı temkinli davranmaya başladılar. Tabii biz de bu sürede e, fi, e, ticaretimizi devam ettirmek için sadece bankalardan değil, inan ki ailelerimizden dolar, altın, e, euro bazında borç paralar aldık ve tedariği sürdürmeye devam ettik. Bu süreçte e, şirketini kapatan, intihar eden birçok e, meslektaşımız oldu. Bunların hepsi yerel basınlara yansıdı. Yani e, sesimiz duyuldu ama geç kalındı. Şimdi düşünün, eğer e, dolar bazında zarar etmesek daha iyi, bugün tüm paralarımız ödenmiş olsa daha iyi ve bizim ticaret yapan paydaşlarımız e, ithalat yapmaya karar verse, bu malzemelerin yurt dışından gelmesi kırk beş elli gün parayı gönderdikten sonra. Bir de e, Sorel Bey, çok e, kötü bir durum daha var. Herkesin e, bildiği. Önceden bir konteyner malzemeyi e, bin dolara getiriyorduk. Şu anda bir konteyner malzemeyi on bin dolara dahi getiremiyoruz. Yani doların artışı e, bir bela, navlun artışları farklı bir bela oluşturmaya başladı.
on katından fazla. Hmm.
Yani e, sürdürülebilirlik mümkün değil. Kamudaki fiyat politikalarını S U T denilen sağlık uygulama teblikatı belirliyor. E, dolar on yıldır güncellenmiyor. E, bu şekilde e, paydaşlarımız tıbbi malzeme alıp e, hastaneye tedarik mi sağlamayı düşünür? Yoksa doların bu kadar değişken olduğu bir dönemde parasını alıp mevcuta dua edip artık ben bu işe bulaşmayacağım deyip dolar alıp sağda kenarda beklemeyi daha uygun görüyor işin açıkçası.
Peki o zaman bakanlık bak bakanlık böyle bir krizi öngördüğü için mi öncelikli olarak ortopediye ve e, beyin cerrahisine, değil mi, yanlış söylemiyorum, ortopedi ve e, beyin cerrahisi firmalarına ödeme yaptı?
Öngörümüz yok gelecekle ilgili.
Daha öncelik sırası var diye.
Şimdi, şimdi e, Sağlık Bakanlığı'ndaki Türkiye'deki tüm kurumlar beyin cerrahi ve ortopedi cerrahi ile ilgili mevcut hastanelerinde herhangi bir stok tutamıyorlar.
Hmm.
Sadece e, Allah korusun trafik kazası geçirdi, ağır bir yaralanma oldu vatandaşlarımızdan. Hastaneye gittikleri zaman firmalardan yapmış oldukları anlaşma dahilinde firmayı davet ederek hemen acil tıbbi malzeme alıyorlar. Bu nedenle ortopedi ve beyin cerrahisindeki sıkıntı e, çok erken bir şekilde hissedildi e, vatandaşlar tarafından, kamuoyu tarafından.
Hmm. Anladım.
Halbuki yaklaşık iki yıldır e, Sağlık Bakanlığı malzeme tedariği konusunda ciddi sıkıntılar yaşıyor.
Dolar kurundan kaynaklı.
Peki, şimdi bir sorum daha var. Demin dediniz ki e, biz kredi çekmek istiyoruz kamu bankalarından ama kamu bankaları da bize kamunun e, ödemesinin ne zaman yapılacağını güvenmediği için bize kredi vermiyor dediniz. Şimdi bir kamu bankası e, bu duruma güven sağlayamıyorsa, güven duymuyorsa sizler yeni yapacağınız anlaşmalarda e, paranızın bir daha gecikmeyeceğine dair, düzenli ödeneceğine dair nasıl bir garanti istiyorsunuz? Ödemede gecikme olması halinde sözleşmede karşı tarafa bir cezai yaptırım var mı? E, nasıl güveneceksiniz? Net olarak sorayım.
Eğer biz malzeme teslimatlarımızda ihale kanununda e, malzememizi geç teslim ettiğimiz zaman anında cezai yaptırımlara maruz kalıyoruz. Eğer gecikmenin dışında bir süre var, o süreyi de e, geçirirsek e, te, vermiş olduğumuz teminatlar gelir kaydediliyor ve e, bir yılla iki yıl arasında e, kamu ihalelerine girme yasaklısı oluyoruz. Bakın burası net. Ancak e, kamu hastaneleri bize on sekiz ay para ödemediği takdirde bir T L dahi cezai yaptırıma uğramadı. Bu nedenden dolayı kamudaki çalışan personeller, e, memur arkadaşlarımız e, çok rahat bir şekilde keyfi ha-, e, hareket ederek bize ödeme yapmadılar. Artık biz şunu istiyoruz. Karşılıklı cezai yaptırımlar olsun sözleşmelerde. Kamu bize parayı ne zaman ödeyeceğini net bir dille ve net bir şekilde taahhüt etsin. Biz de o tarihlere e, öngörerek ihalelere iştirak edelim ve fiyat politikalarını yüksek tutmayalım. Şöyle söyleyeyim size Sayın Dağıstanlı. Arabanız var, satmayı planlıyorsunuz. Ben de alıcıyım. Size diyorum ki bana arabanızı verin ama on altı on yedi ay sonra size para veririm. Sizce mevcut halindeki parayla mı verirsiniz? Üzerine yoksa dolar kurunu koyar mısınız? Oluşabilecek riskleri koyar mısınız? Nasıl bir fiyat politikası verirsiniz? Böyle bir dünya yok. Yani ucu açık bir politikayla tıbbi malzeme tedariği sağlamak artık dünyanın hiçbir yerinde örneği ve benzeri yok.
Hı hı.
Mümkün değil.
Peki, e, umarız bu sorun çözülür. E, aradaki fark bilmiyorum, beklentiniz yok anladığım kadarıyla o farkın kapatılması ile ilgili ama yine de e, umarız kapatılır diyelim.
Biz bu paramızı istiyoruz. Bu paramızı istemeyle ilgili tüm yasal süreçleri kendimiz başlatacağız. Belki bu hükümet döneminde alamayacağız ancak bu çıkan kararnameden başka hükümet e, iktidara geldiğinde şansımızı sonuna kadar deneyip e, hakkımızın, hak mücadelemizi e, sürdüreceğiz.
Ha. Anladım. Yani e, hukuki yolları sonuna kadar kullanacağınızı söylüyorsunuz. Beklemiyoruz ama vazgeçmiyoruz da diyorsunuz.
Aynen.
Peki.
Aynen. Kesinlikle vazgeçmiyoruz.
Teşekkür ediyorum Yücel Bey, e, yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sağlıktan bahsettik. Sağlıkla ilgili de e, tabii çok önemli medikal firmaları. E, Birçok ameliyatın o, o cihazların gelememesi, ödeme olmayınca onlar da aldığı yere parasını veremiyor. Kur farkı da gittikçe açılınca zor duruma düşüyorlar. O zaman da malzeme gelmiyor. Malzemenin gelmemesi demek ameliyatların yapılamaması demek. Bacağa takılan çiviler, vidalar bile e, bulanamayacak hale gelebilir. Ciddi bir kriz, ciddi bir durum. Umarız her iki tarafı da memnun edici bir şekilde çözümlenir, çözüme kavuşur ki halka kötü bir yansıması, vatandaşa kötü bir yansıması olmasın bu krizin.